3, 2, 1, kayıt. Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte bitkileri anlatacağım. Bitkiler toprağa bağlıdır ve su kullanarak besin ve oksijen üretir.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün size çiçekli bitkileri anlatacağım. Çiçekli bitkiler kök, gövde, yaprak ve çiçekleri vardır. Meyve ve tohumu da olmuştur.
Merhaba arkadaşlar, ben Nisa. Bugün size bitkinin çiçekli kısmını anlatacağım. Çiçekli bitkilerde üreme organıdır. Farklı renklerde ve farklı özelliklerde olabilir.
Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün size yaprağı anlatacağım. Yaprak besin ve oksijen üretimi yapar. Farklı şekilde ve farklı büyüklüklerdedir.
Merhaba, ben Ahmet. Bugün size gövdeyi anlatacağım. Gövde bitkiyi dik tutar ve çiçek ve meyve olmasını sağlar.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Melike. Bugün sizlere bitkinin kökünü anlatacağım. Bitkiyi toprağa bağlar. Genelde bitki toprağın altında yaşar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.